Motosikletler hakkında doğru bildiğinizi sandığınız her şey yanlış olabilir. Hazır mısınız? Sizi gerçeklerle buluşturuyoruz. Bugün motosikletlerle ilgili zararsız ama büyük yanlış anlamaları ele alıyoruz. Gelin bu efsaneleri birer birer yok edelim. Kasklar takılsın, yola çıkıyoruz. Motosikletler heyecan verici, özgürleştirici ve yanlış anlaşılan araçlar. Arkadaşlarınız motosikletlerin tehlikeli olduğunu, aileniz ise çok pahalı olduklarını düşünüyor. Gelin bu mitleri tek tek çürütelim. Birçok kişi motosikletleri tehlikeyle özdeşleştirir. Bunun nedeni koruyucu bir çerçevenin olmaması ve ani kazalardaki yüksek yaralanma riskidir. Ancak istatistikler o kadar da korkutucu olmayabilir. Çoğu motosiklet kazasının sürücü hatalarından kaynaklandığını biliyor muydunuz? Doğru ekipmanlarla ve tedbirli sürüşle bu tabloyu tamamen değiştirebilirsiniz. Keyifli bir sürüş deneyimi yaşamak için kaliteli bir kask ve koruyucu kıyafetler giymek şart. Ayrıca görünmezlik eğitimi alarak trafikte daha güvenli olabilirsiniz. Bu, yolda diğer sürücüler tarafından görünmezmiş gibi davranmak anlamına gelir. Bir başka yanlış düşünce, yağmurda motosiklet kullanılamayacağıdır. Oysaki yağmurlu havalarda sürüş, sürücü becerilerini geliştirmek için harika bir fırsattır. Yağmur damlaları adeta nefes alabilen bir kalkan gibidir ve sıcak yaz günlerinde serin bir nefes gibidir. Aslında kazaların %98'inden fazlası hava koşullarından bağımsız olarak gerçekleşir. Yani hafif bir yağmurda sürüş yapmak, becerilerinizi geliştirmek ve farklı koşullara uyum sağlamak için harika bir fırsat yaratır. Şunu açıkça belirtelim. Motosiklet sürmenin sizi otomatik olarak cazibe merkezi yapmaz. Birçok kişi motosikletleri kişisel zevklerinden ötürü tercih eder. Motorların çekici olduğunu düşünenler de olacaktır. Hiç ilgilenmeyenler de. Burada önemli olan motosikletin size verdiği his, özgürlük ve heyecandır. Birinin dikkatini çekmek için değil, kendi tutkunuza sahip çıkmak için sürüyorsunuz. Evet, motosikletler maliyet biriktirebilir ancak bu bir hobi. İlk yatırım maliyetleri düşük gibi görünse de bakım, aksesuar ve güvenlik ekipmanları gibi harcamalar zamanla birikebilir. Ancak hobinizi daha ekonomik hale getirmek sizin elinizde. İyi bir ikinci el pazar araştırması ve doğru planlama ile bütçenizi kontrol altında tutabilirsiniz. Her şeye rağmen bu macera dolu hobinin sunduğu fırsatlar paraya değerdir. Ve hey, benzin tasarrufu yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Motosikletlerin pratik olmadığı mitine gelelim. Bu görüş genellikle daha fazla eşya taşıyabilecek araçlar açısından bakıldığında doğru gibi görünebilir. Ancak dünyanın birçok yerinde motosikletler ana ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Türkiye'nin şehir içi trafiğini düşündüğünüzde motosikletlerin hız ve manevra kabiliyetiyle nasıl avantajlar sağladığını fark edebilirsiniz.
Acil bir durumda motosikleti bırakmak gerektiği fikri tamamen yanlıştır. En kritik anlarda kontrolü elinizde tutabilirsiniz. Eğitim ve pratik sayesinde motosikleti ayakta tutmak ve olası bir kazayı önlemek için becerilerinizi geliştirirsiniz. Doğa sporları eğitmenleri bile korku anında sakin kalarak kontrolü korumanın önemini vurgular. Motosikletler her zaman en hızlı mı? Her zaman değil. Yüksek hızlı otoyollarda araçların karşısında üstünlük sahibi olabilirler fakat virajlarda büyük araçlar genellikle üstün gelir. Buna rağmen motosikletle hız tutkusu eşsiz bir deneyim sunar. İster şehir içinde olsun, ister otoyolda hızlanan motorun hissi birçok araçta yoktur. Fakat her şey hız ve kontrol dengesinde saklıdır. Her miti çözdüğümüzde motosiklet kültürünü tanımlayan tutku, güvenlik ve pratiklikle ilgili katmanları keşfederiz. Anlama yaklaşımı korkuyu saygıya ve mitleri bilgiye dönüştürür. Motosiklet mitleri yolculuğumuz bizi daha bilge kılıyor. Motosikletler hayatın canlı bir parçası, fırsatlarla dolu, heyecan verici. Tıpkı bu kanalda keşfettiğimiz yeni kaçış yolları gibi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıya bir yorum bırakmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem bizi desteklemiş olursunuz hem de yeni videoları kaçırmazsınız. Sizden gelecek geri bildirimleri gerçekten önemsiyoruz. Hangi konularda daha fazla video görmek istediğinizi de yazabilirsiniz. Birlikte büyüyelim.